Bu üç ünlümüzden, ünlü karakterden hangisi hayrat yaptırmıştır?
Ya kardeşim yeter artık ya.
Abi nereden bulursun? <laughs> Bir kere eleme yapalım. Merve Boluğur asla değil.
Merve Boluğursa hayret.
Hayret olur o. Hayret olmaz o.
Yapmayacaksın.
Özgür Demirtaş da hoyrat bir adamdır.
O da hayret olur diyorsun. Mükemmel.
Hoş geldiniz. Bugün Olağan Şüpheliler Talk Show'un ev yapım versiyonundayız. Şimdi bugün belirlediğimiz 3 tane ünlü isim Özgür Demirtaş, Burhan Altıntop ve son olarak da Merve Boluğur.
Evet, seçimleri mükemmel yapmışsınız arkadaşlar.
Evet, gerçekten.
Teşekkür ediyoruz.
Hepimiz bunlarla ilgili çalışma yaptık. Bu üç kişiyle alakalı ve bazı sorular çıkarttık. Bu soruları birbirimize sorup hangisinin hangi şey yaptığını veya hangi söz söylediğini bilmeye çalışacağız.
Bugün Aylin ve Ali bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Bu yarışmayı nasıl buldunuz? Nasıl hazırlandınız?
Vallahi bu sanat güneşine hazırlanmamıştım ben. Gözümün ortasına bir ışıkla beraber olsun.
Senin ışığın tek buraya almasın yani.
Ah, teşekkür ederim.
Yetmez senin ışığına denk olmak
<laughs> Yetmez
Sağ olun.
Ali'cim.
senin ışığına.
Senin ışığına.
Açıkçası ciddiye alarak çalıştım. Gece gündüz gün verdim. Yani normalde iş yerinde bu kadar çalışmıyorum açıkçası söyleyeyim. Yani bayağı
Ben
Evet.
hazırlandım.
ÖSS'ye bu kadar çalışmamış olabilirim. Dün bir Ali ile haberleştik hatta.
Sen onun için kazanamamıştın üniversiteyi. <laughs>
Ben istediğim bölümü... <laughs> Evet, soruyorum.
Evet, ilk soru.
Hazırsak.
Hazırız.
Hangisinin en sevdiği hayvan kaplandır?
Ya böyle Burhan Altıntop gibi geliyor ama ben sana şöyle bence Merve Boluğur ona bir kaplan sevdası.
Kanka bence kesin Burhan Altıntop'tur ya. Kesin Burhan Altıntop'tur.
<laughs> Burhan Altıntop çok basit olacak bence. Merve Boluğur da böyle biraz
Merve Boluğur değildir bu. Bu kesin ya Özgür Demirtaş'tır ya da şeydir.
Özgür Demirtaş yargısına nasıl vardı?
Özgür Demirtaş çünkü ters köşeden Özgür Demirtaş gelir. Ama ben düz baktığımda Burhan Altıntop derim buna.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Özgür Demirtaş o Anadolu kaplanı muhabbeti ama o iş adamı değil ki ya.
Onun bir tane Burhan Altıntop'u kaplan ayı kürkünde yattı.
Şey vardı çıplak. <laughs> Ama ayı kürkü kanka.
Ayı.
Çalışıp
Bence ben Merve Boluğur diyorum. Taş makas kağıt.
Burhan Altıntop gel hadi.
Yani <laughs> kaça kadar yapmayı düşünüyorsun?
Ay şimdi taş oldu.
<laughs>
taş oldun taş. <laughs>
Taş olmuş oldu.
Tamam, Burhan Altıntop.
Burhan Altıntop.
Evet.
Ali'cim açıklıyor muyuz?
Açıklayalım Aylin'cim. Çok da bekletmeyelim.
Çok bekletmeyelim. Özgür Demirtaş.
Özgür Demirtaş cevabımız.
Sana ne dedim?
Yani ikimiz, ben de Özgür
Özgür Demirtaş.
Benim...
Demirtaş.
<laughs> Biz alakasız insanlar değil.
Demiş ki kaplanlar en sevdiğim hayvanlar, her türlü kedigile zaafım var demiş.
Ne zaman demiş bunu? Nerede demiş?
<laughs> Çıkar göster.
Bunu kendi Instagram'ında paylaşmış. Şöyle bir postla hatta.
Size de şöyle göstererek.
Evet.
Vay be, 2018.
2018'de evet.
2018.
Ben diyecektim. Ters köşeden Özgür Demirtaş.
Sen bir şey söyleyeceğim. Burhan Altıntop dedi.
Beni dinleyecektin diyor.
Evet.
Zaten senin söylediğin cevap verdim.
Neyse hadi. Hadi neyse. Köylü çocuğu ve okul yok köyde. Köyde okul yok. Gidebileceği yer yok. Köyün de yolu da yok. Sözü hangisine aittir?
Nazım Hikmet. Oğlum nasıl okudun? <laughs> Burama dokundu.
Özgür Demirtaşlık gibi duruyor ama buradan bu çok kolay olur gibi. Onun demiş olması.
Evet, bence Merve Boluğur böyle hiç alakasız bazen çıkışlar yapıyor.
Yapıyor, evet.
Bana öyle geldi.
Siz İstanbul'da olmuşsunuz ikiniz de.
İstanbul.
Biz İstanbul'dayız.
Köy okulu falan.
Evet.
Alakası.
Gördük, köye gittik. Hiçbir
Gittik, ben de
Senin
yani bilmiyor
gittim.
gideceğin köy Kadıköy, Mecidiyeköy.
değiliz. Hayır. Yani ben böyle bütün okul sınıfların aynı sırada olduğu bir köye okuluna gitmiştim, görmüştüm.
Artık
Derslere de girmiştim hoca olarak.
Vallahi nasıl bak.
<laughs> Öyle bir şey yapmadık.
oradaki çocukların hepsini de baştan sona bir dövdüm.
<laughs> Onları bir tokatladım ben.
Ağızlarını tükürdüm.
Senin gibi öğrenci olur.
Artık cevabı alalım bence.
Evet, cevabı alalım.
Ben Özgür Demirtaş diyorum. Sen ne diyorsun?
Özgür Demirtaş. Hadi Özgür Demirtaş diyelim.
Tamam, Özgür Demirtaş diyoruz.
Hadi.
Evet. Doğru cevap Özgür Demirtaş'tı.
Aa,
Aralarında üniversite mezunu olmayan hangisidir?
Açık öğretim sayılıyor mu?
Üniversite mezunu genel olarak.
Tamam. Çünkü ben Burhan Altıntop'un açık
İnternetten bir bakalım.
nasıl
öğretim...
Niye bakıyorsunuz kardeşim?
bakalım derken nereye bakıyorsun?
<laughs> Bakın araştırın.
Şimdi Özgür Demirtaş olmadığı kesin zaten. Bir kişi gidiyor yani artık.
Tabii canım o...
Şimdi bir de şey diyorlarmış ama Özgür Demirtaş üniversite mezunu değil.
Ben biraz...
Doktora bitirmiş.
Burhan Altıntop'un şeyi var ya, ben de üniversite mezunuyum falan yapıyordu böyle.
Evet. O da kesin üniversite mezunu.
Ama o şey mi acaba? O söylemi...
Fake, yalan mı?
Yani böyle
Evet.
Ha.
O olabilir.
insanlar bazen bir şeyleri o yalana kendi inanır ya hani.
Hmm.
Onun için.
İyi.
Ama bence yine de Merve Boluğur.
Güzel yorumlamalar.
Çocuk yıldız mı Merve Boluğur?
Ha,
Evet.
Çocuk yıldız mı?
küçüklüğünden beri, evet küçüklüğünden
Çocuk yıldızsa
Kesin yok.
beri.
sağ ol Aylin'cim. Teşekkür ederiz.
Kafa sallıyor.
Kafa sallıyor.
Merve Boluğur diyeceğiz gibi duruyor. Çünkü Burhan Altıntop'la ilgili risk alamayız. Onun çok iyi biliyoruz. Merve Boluğur'la ilgili hiç bilgi yok.
Tabii tabii. Biz Özgür Demirtaş <laughs>
Evet.
Evet, Merve Boluğur diyoruz.
Biz Merve
Evet.
Merve Boluğur.
Boluğur diyoruz.
Evet, bildiniz.
Merve Boluğur. Evet.
Doğru cevap Merve Boluğur.
Tebrik ederiz.
Zaman dursun kalalım el ele. Haydi gel gidelim benim ülkeme. Hangisine ait bir sözdür?
Burhan Altıntop'un sözü gibi geldi bana. O böyle mesajlı şeyleri sever. Şahsen bana öyle geldi.
Yani bana da sanki yani Özgür Demirtaş da olabilir. Merve Boluğur'u çok zannetmiyorum ama hadi Burhan Altıntop.
Burhan Altıntop diyoruz biz.
Evet. Açıklamak ister misin?
Evet, doğru mu cevap?
Merve Boluğur.
Ah be.
Aa,
17 Haziran ama hangi sene?
bir yerden paylaşmış, şey yapmıştır o ya, çalmıştır o sözü kesin. <laughs>
<laughs> Burhan Altıntop'un sözüymüş.
Kendini <laughs> olabilir.
Bunu hangisi demiştir şeklinde soruyoruz.
Okey.
Tuttum mu sağlam tutarım.
Tuttum mu sağlam tutarım. Kesin mi?
Merve Boluğur.
<laughs>
Evet, bravo. Senin
Allah seni kahretmesin.
Ne oldu ya?
bravo. Ya bu kadar kolay sorma.
Orkuncuğum.
Ne oldu?
Tuttum mu?
%99 Özgür Demirtaş. Bu Burhan Altıntop olsa bu kadar rahat sormazlar bunu. Ama Özgür Demirtaş'ın söylemeyeceği bir şey olduğu için oraya eklemişlerdir bu.
Şöyle düşünüyorum kanka. Ama mesela Özgür Demirtaş bunu ne için söylemiştir?
Bilemiyoruz.
Çarpıcı sözleri var. Böyle hani arada yapıyor, çıkış yapıyor.
Ha şey gibi.
Mesela vergiye doğru göre bir yorum yaptı falan filan. Tuttun mu sağlam tutacaksın.
Evet.
İndirmeyeceksin. Mesela Merve Boluğur bunun için ne için söylemiştir?
Abi onu konuştuk.
<laughs>
<laughs> Biraz önce konuştuk.
Orayı geç.
O iyi tutamıyor dedi. Bir tane bölüm vardı. Burhan Altıntop alışverişe gidiyordu. İndirim vardı falan. Birbirini eziyorlardı. Birinin elinden tutuyor. Öyle bir şey için söylemiş olamaz mı mesela?
Kanka zaten Burhan kesin demiş olabilir bunu ama Burhan'ı buraya koyacak göz yok bunlarda. Bak. Bak bak.
Niye olmasın
Burada bir şey söyleyeyim.
Bak
kardeşim ya?
Bilemiyorum.
bak bak.
Allah Allah dedi.
Bak bak bak.
Ali'cim sabit bakma bunlara, böyle çevirerek.
Şöyle şöyle.
Seni dinlerim ama yine yanlış yaparsan senin için.
Ha. Yok. Allah Allah. Allah Allah.
Sen ikidir senin dediğini.
Aa.
Ya git. Hayır ya. Sen ne onu söyle. Ben yenilmeye varım.
Ben Barış'ın dediğini diyorum.
<laughs> Bak köpeğe bak ya.
<laughs> Özgür Demirtaş.
Evet.
Bravo. Doğru
Evet, Özgür
Dedim
cevap Özgür.
Demirtaş.
sana Özgür Demirtaş.
Kardeşim. <laughs> Gördün mü?
Bazen kalbinin sesini, bazen ekranın sesini dinleyeceksin.
Dinleyeceğim. Peki nerede demiş?
<laughs> Elinde.
Bir balık yakalamış kendisi. Tuttuğumu sağlam tutarım Hint Okyanusu'nda bir yerlerde diye elinde bir balıkla.
Ona da saygı duymak lazım. Herkesin bir şey yaparken altta da kendine göre ikna olduğu bir şey vardır. Sözü kime aittir?
Yani mantıklı cümle olunca Özgür Demirtaş ama çok şey olur, kolay olur.
Taş olma ihtimali yüksek. Ama bu çok kolay olur.
Evet.
Bence Merve Boluğur'un böyle genelde şeyleri var. İşte herkes kendi hayatını yaşasın, herkes özgür, o istediğini söyleyebilir, bu altına sıçabilir falan, öyle şeyler var onda.
Var, evet biraz bir özgür ruh. O da olabilir hakikaten. Yok mu? Onu da demiş mi?
Yani ona benzer. Biz söyleyelim o zaman.
Söyleyelim.
Merve Boluğur diyoruz.
Merve Boluğur, Merve sohbet ilişki videosunda söylemiş. Dakika 8.06'da.
Bak o.
Bakmak ister misin?
<laughs>
Yani arayanlara da
Aynen.
Kaynakça.
8.06. Merve hakkında bayağı güzel şeyler söyledik. Özgürlük şey için, demokrasi düşkünü.
Evet. Arada sıkıştırdık.
Bayağı övdünüz, evet.
Demokrasi şeyi değil mi? Aynen Kurtuluş Savaşı'nda <laughs> cepheye şey taşımış.
Demokrasi. <laughs>
Ali, üçünden biriyle arkadaş olsaydı hangisini seçerdin?
Aa, ben Burhan Altıntop'a çok gıcığım. Hiç sevmiyorum karakteri. Yani Özgür Demirtaş da bana çok şey geliyor ya. Evet, fikirleri düzgün, çok aklı başında şey ama böyle hayatta beraber takıldığında canın da sıkılabilir yani onunla konuşurken.
Ya.
Merve Boluğur bana uygun abi.
<laughs>
Ismarlar mıydı?
<laughs> Benim isteyen istediğini yapsın. Pimapen ve ailesine teşekkür eden kimdir?
Özgür Demirtaş reklam almış.
Bak şimdi Burhan Altıntop Pimapen reklamı yapmaz.
Avrupa Yakası'nda ürün yerleştirmiyor muydu?
Var da Pimapen kadar yoktur.
Pencere yerleştirmişler.
Bu arada Avrupa Yakası'nın yardımcı yönetmeni benim yakın arkadaşım.
Aynen yapmaz da.
Ondan da arayıp birkaç tüyo aldım ben.
Öyle mi?
Evet.
Cidden Avrupa Yakası'nın yardımcı yönetmenini Burhan Altıntop'la ilgili.
Onu da söyleyeyim. Abi.
Sormak için.
<laughs> Aylin sen Gülse Birsel'i andırıyorsun.
Yok.
Evet, bir havası benziyor.
Aramızda tek kadın sensin yani mesela.
Buradan mı?
<laughs> En çok o benziyor.
Artık. <laughs>
Allah'tan Barış andırmıyor. <laughs> Veya ben de olabilirim.
Kanka ben de bir şey yapıyorum yani. Bir hissettiriyorum birisi ama.
Benim burnum daha uygun sanki. <laughs> Senin burnun daha uygun.
Burun farkıyla.
Bir burun farkıyla gitsem sen.
Abi şimdi Burhan Altıntop bir kere değildir. Tamam mı? Bu arada biz
Sen bu soruyu sanki daha önce duymuş gibi ne kadar hızlı girdin.
Hazırlanıp gelmişsin galiba kardeşim.
Hızlı beyin.
az önce biz soruyu sorduk, kamera çekimi durdurmuş. O yüzden yeniden açmak zorunda kaldık. Özgür Demirtaş'ın da bu seviyede bir cümle kurmayacağına inanıyorum. En şımarık noktasında bile. O şımarıyor bazen. Mesela işte tuttum tutarım falan diyor.
Gibi.
Evet, tuttum.
Sana maşallah ha, yüreğe bak.
Ama
Özgür Demirtaş
Özgür Demirtaş.
Bazen
şımarma. İki tane yorumun tuttu diye şımarma.
Bana bak.
Bence Merve Boluğur.
evet, cevabımızı verelim. Merve Boluğur diyorum ben de. Evet, biz Merve Boluğur diyoruz.
Öyle kalırsın.
Son kararımız.
Evet, ben açıklayayım.
açıklayalım önce.
Özgür Demirtaş bunu söyleyen.
Şımarık Özgür.
Nerede söylemiş?
<laughs> Şımarık.
30 Ekim 2002 2022 tarihi, 2002'de zaten Twitter yok.
2002. Yok artık diyecektim.
30 Ekim 2022 tarihinde Twitter'da Pimap'in bir paylaşımı üzerine cevap olarak bunu yazıyor.
Allah Allah ya.
Abi Özgür Demirtaş'a Pimapen konuşan
Öz bak düzgün söylemiyorum sinirden.
Ama kekelemeye başladık.
Sinirlendi ya. Nasıl der bu cümleyi?
Nasıl?
Özgür Demirtaş'a.
<laughs>
Haksız mıyım arkadaşlar?
Kanka.
Haksız mıyım arkadaşlar?
Hayır.
Yorumlara yazalım lütfen. Hangi karaktere ait YouTube kanalında daha çok abone var?
Şimdi
Yani benim bir fikrim var aslında ama hemen de söyleyip arkadaşlarım moralini ben bozmak istemiyorum.
Burhan Altıntop'un
Bir kere Burhan Altıntop'un YouTube kanalı kendine ait yok.
var mı?
He.
Bu arada Burhan Altıntop'un karaktere ait onaylı YouTube kanalı var.
Tabii.
Aa.
Evet.
Mavi tik,
İyi
Aa.
kırmızı tik, ne tik?
Mavi tik yok YouTube'da.
<laughs> Tiksiz.
<laughs> Ne tik?
Ne tik lan o?
Merve Boluğur'u kafadan eliyorum. Özgür Demirtaş'ın YouTube yorumlarının çok fazla olduğunu ve abone sayısının da aşırı fazla olduğunu eminim. Yani bir milyonun üzerinde o kesin de birkaç milyon hatta galiba.
Biliyorsun.
Ben Özgür Demirtaş diyorum. İstersen beraber farklı bir şey diyorsan.
Yani hadi tamam, Özgür Demirtaş olsun.
Artık verin cevabınızı. Özgür Demirtaş değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Özgür
Çaktılar.
Çak, çak.
Demirtaş mı? Hangisi kahve falına çok meraklıdır?
Evet.
Ya bunlar çok iyi çalışmış ya.
Çok iyi çalışmışlar.
Biz kendi programımıza bu kadar hazırlanmadık.
Abi adam Burhan Altıntop'u yaratan insanı aramış konuşmuş yani. Neredeyse ya. Burhan'ın sürekli ifotla kahve falı baktığı bir bölüm var. Merve Boluğur'a yönleneceğimizi düşünmüşlerdir. Özgür Demirtaş'la da ters köşe yapacağımızı düşünmüşlerdir ama bunun
Özgür Demirtaş şey yapıyormuş. Dolar 13 olacak.
Özgür Demirtaş çıkarsa bu takipten çıkacağım Özgür Demirtaş Twitter'da. <laughs> Ben buna Burhan Altıntop demek isterim.
Bir ara Burhan hayatına bir kadın girmişti falan böyle.
Kanka bir sürü kadın giriyor.
Giriyordu onun bir sürü
Yok be.
Hangisi?
kadın giriyordu.
Burhan bir tane sevgilisi oldu, eve götürüyordu falan filan, sonra bir daha geri gelmişti.
Tamam, o alt komşunun kızı olan mı?
Sanki ona fal mı bakıyordu? Makbule'ye demiyorum.
Makbule değil ya, o yan işte.
Kubile.
Burhan'ın sevgilisi var mıydı ya ben?
Kapıcının kızıyla sevgili olmuştu ya bir ara.
Vardı, bir bölümde vardı.
Burhan olmadı be.
Kapıcının sevgilisiyle Sacit mi oldu?
Hayır be, Sacit oldu.
Kapıcının sevgilisiyle de sevgili oldu falan.
Abi bence Merve Boluğur. Bir, Özgür Demirtaş Pimapen'de bizi yıksa da Bunda öyle bir şey olacağını sanmıyorum.
Abi sonuçta bak şimdi depresyonda bir kadın var tamam mı elimizde?
Abi depresyondaki kadın en büyük ilacı fal ya.
Fark etmez tamam evet zaten onlar da
Bu arada kadınlardan özür diliyoruz.
Ama yo var öyle.
Kusura bakmayın.
<laughs>
ama bak böyle düşüneceğimizi biliyorlar. Bak bak gözlere bak bak bak. Işıl ışıl.
Ailemi şöyle hemen
Devir devir hemen böyle. <laughs>
Hemen poker
gözlerimizi çek.
Hemen devir sağ.
face. Ben eminim ki Burhan Altıntop.
Ben Merve Boluğur diyorum.
Tamam bu sefer seni kırmayacağım.
Taş kağıt masak.
Bu sefer de benim söylediğim.
Yok seni kırmayacağım. Merve Boluğur diyoruz biz.
Cevabımız Merve Boluğur.
Evet. Doğru cevap Barış haklıydı. Burhan Altıntop. Çok böyle de bir bölüm var hatta.
Ah.
Eğer inandırıcı bir performans sergilerseniz bence inanır sözü kime aittir?
Ay bu da çok bana aslında aklımda bir şey var ama tersten başlayıp eleyerek gitmek istiyorum ben.
Eğer inandırıcı derseniz bence inanırım.
Burhan Altıntop performansla ilgili söylemlerde bulunabilir gibi geliyor.
Bulunabilir bence.
Özgür Demirtaş'ın performansı nasıldır sence?
Hatırlıyorum. Ha.
<laughs> Ama oğlum o tuttuğumu bırakmıyormuş ya.
Yani pardon. Bu anlamında söylüyorum.
Özgür Demirtaş pimapen. Tuttuğumu bırakmam.
Vallahi billahi ya. Bu da ondan çıkmış olabilir mi?
Şımarıyorsun Özgür Demirtaş.
Bir dakika bir...
Kendine gel.
Bu sözler sana göre değil. <laughs>
Merve Boluğur buna benzer söylemleri var. Ben duydum, bildim. Benim aklımdan geçen o. Sen ama başka bir şey söylersen saygı duyarım.
Ya sanki Burhan Altıntop da demiş gibidir ya.
Yani o da riskli, evet. İkisinden bir tanesi gibi geliyor bana.
Yani Merve Boluğur'un
Ama inandırıcı olmak bir karakter canlandıran bir şey. Yani bu bir sanatçı söylemi.
söylemidir mi diyorsun?
Evet.
Hadi Merve Boluğur olsun.
45 dakika sonra.
Merve Boluğur diyoruz biz.
Bu söz ne yazık ki Altıntop Burhan'a aitti.
Ah be Ali'cim ya, Ali'cim ya.
Ya keşke söyleseydin ya. Keşke de...
Bu üç ünlümüzden, ünlü karakterden hangisi hayrat yaptırmıştır?
Ya kardeşim yeter artık ya.
Abi nereden bulursun? <laughs> Hayrat.
Bu soruyu ne? Hayret ne ya?
Bir takım araştırmalar yapıldı yani.
Hayır yemin ederim gidip GBT'sine baktırmış üçünün de yani.
Şimdi bir kere eleme yapalım. Merve Boluğur asla değil.
Sözüm var.
Hayır oğlum eğer Merve olursa hayret yapmayacaksın.
Hayret olur o. Hayret olmaz o.
Özgür Demirtaş da hoyrat bir adamdır.
O da hayret olur diyorsun. Mükemmel ya. Şimdiye kadar mükemmel gidiyorsunuz.
Ya.
<laughs> Aklıma ne geldi? Burhan Altıntop bir bölüm öleceğini sanıyordu. Hatırlıyor musun? O yanlış rapor. Hatta etek metek giyip dans ediyordu böyle.
Evet evet.
Acaba o ara öleceğini düşünüp hayrat yaptırmış.
Parasını yine kıymaz ki. Geçen sorusunun cevapları Burhan Altıntop mu çıkmıştı bunların? Kahve falı sorusu.
Güzel kahve
Ha, kahve
Ya
Tamam.
falı sorusu.
falan.
oğlum ya.
Ha.
Şimdi
ÖSS sınavına girmişiz de üst üste C, C, C mi olacak?
sormazlar, sormazlar. Bak, bak, bak.
Bu arada C, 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 M, P'di. Sana.
Bak bir kere Burhan'ı ele.
De hepsi.
Bak bu ya Özgür Demirtaş ya Merve Boluğur.
Mesela Özgür Demirtaş çok düzgün bir adam izlenimi veriyor.
Evet.
Hayrat yaptırabilecek niteliktedir. Ama hayrat yaptırdığını reklam edecek bir adam değil. Ne diyorsun sen?
Merve Boluğur diyorum.
Ben de Burhan Altıntop diyorum. Tamam, sen de yap.
Ama sana bir şey diyeyim. Tamam o zaman ben değiştiriyorum.
Taş kağıt makas mı?
Yok değiştiriyorum. Ben Özgür Demirtaş diyorum. Burhan mı diyorsun sen?
Burhan.
Hadi.
Oğlum bak sen... <laughs>
Oğlum bak sen hile yapıyorsun ya.
Hayır
Sen hile yapıyorsun.
adam hep taş yapıyor, ben de kağıt yapmıyorum ama. <laughs> Tamam, Özgür Demirtaş.
Özgür Demirtaş.
Evet. Cevap açıkta.
Açıklıyoruz Ali'cim. Burhan Altıntop'tu. Şimdi Wikipedia'da Burhan Altıntop karakterinin altında diyor ki kendi adına gelecek nesillere aktarmak amacıyla bir hayrat yaptırmış.
Eşli Batak. Evet.
Ancak belediyeden izin almadığı gerekçesiyle hayratı yıkılmış.
Bir dakika,
Bu soru sayılmaz.
Nasılsa hayır
sayılmaz. Hayrat yok ortada.
Aa, hayratı yaptırmış bir kere.
yaptırmış. Ya yaptırmış sonra yıkılmış.
Hiç öyle bir şey yok. Yıkılmış.
<laughs> Şöyle bir bilgi, hayratın mermerini ise öldüğü zaman mezar taşı için ekstra para gitmesin diye alıp saklayacakmış.
Ya Orkun soruyorum ya. Zaten yenilik.
Yenedik.
Soruyorum.
Estağfurullah.
Zevk almasına bakacağız.
Ve yenmek yenmek,
Aynen.
Değil, evet.
yenilmek yok burada.
Burada yeni şeyler öğrenmek.
Burada amaç güzel vakit geçirmek.
<laughs> Ya.
Soruyorum.
Ama koyduk mu diyor. <laughs>
İnce olması da bu arada kitabın çok iyi. Bayağı faydalanıyorum bu kitaptan. Sözü kime aittir?
Abi
Merve Boluğur olabilir mi ya?
evet o okumaya üşenir ya. Diğeri zaten de Özgür Demirtaş kalın kalın kitaplar okuyordur. Böyle ansiklopedi gibi.
Hatta bir YouTube videosunda izliyordum, şey diyordu, bu ara pek kitap okuyamıyorum falan. Demek ki okuyor ki normalde.
Yani ince olması da iyi o yüzden diyorsun.
Evet, yani o olabilir.
Ama yoksa Özgür Demirtaş da böyle bir anda bu bir ters köşe de olabilir bize yapılmak istenen. Yani Özgür Demirtaş da çok, o zaten ince kalın ayırt etmiyordur.
O okuyordur zaten. O kesin okuyordur. Yani ayırt etmiyordur o.
Takılıyordur o.
Aynen, Papyrus'tan o her şeyi okuyordur yani.
Ama <laughs>
Aynen o.
bu arada Popülist'te bu <laughs> olan şüpheler 15 yazarsanız %15 indirim.
Yani sanki Merve Boluğur gibi geldi.
Tamam, senin söylediğini söyleyelim bu sefer de.
Hadi o olsun.
Merve Boluğur.
Ama yani şey düşünürsünüz. Belki Özgür Demirtaş'ın kitabın ince olması çok
Ne oldu, sen cevap vermedin galiba.
Bir şey diyeceğim, uzun değil.
Ama bir dakika, hayır, doğru cevap verdiniz, olmaz mı?
Ama düşünüyorsunuz.
Tebrik ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Biz de sizi
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Biz de
tebrik ederiz.
Bir galibiyet sözü söylemek ister misiniz bize?
Şöyle.
şöyle diyelim mi? Mesela <laughs>
şöyle diyelim mi? La la lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay lay.
Ekinler dize kadar.
gelecek programlarda gelecek olan konuklara da hem bir hitaben olsun.
Tamam.
Ne olursan ol, gel.
Bu Merve Boluğur muydu?
Bize
Bir sonraki programda kim hangi üçlüyü yapalım yorumlarda belirtin ve kanalda abone olmayı bence düşünün.
Abone
Evet, like atın.
Görüşürüz.
olun, takip edin.
evet, like atıyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.